Küçük bir kule yapalım. Hani olur ya şeyde.
Yo, ben bunu yaptım.
Tamam, bu şeyi sen yaptın. Bu uzun evi yaptın. Ama çatı işi bende yani.
Dur. Dur şimdi. Burası bende. Sen öyle yaptıysan
Tamam, iki küçük kulemiz oldu.
böyle bir şey yap.
Bakar mısın? Hı. Dur bakalım. Şuraya da bir çatı lazım.
Ah.
Yağmur yağarsa ne yapacağız kuzum? O küçük kaldı ya.
Şunu. Dur o zaman o olmaz.
Şöyle bir şey tuttursak nasıl olur Kuzey abi? Dur bakayım şöyle. Hii, muhteşem bir şey oldu be. Benim sayemde.
Benim sayemde.
Hayır, benim sayemde.
Hayır, benim sayemde.
<laughs> Senin sayende değil, benim sayemde oldu.
Benim sayemde.
Evet evet, senin sayende oldu, tamam. Kıskandım bir an seni. <laughs> Ki
Dur ben.
en
Aa, Ankara fırladı.
güzeli de bozmak Kuzey.
Bir şey diyeceğim.
Bir tane upuzun bir şey yapalım mı? Böyle.
Şöyle şey yapalım mı? Dur bekle.
Kule.
Bekle.
Kule kule.
Bekle bekle.
Bekleye bekleye ömrüm geçti Kuzey.
Şunu yapalım mı?
Aa, kitabı da mı var?
Helele helele. Evet.
Ne kadar akıllıca.
Şunu yaptım ben.
Şunu.
Yaptım ben.
Ben bunu yapamam şahsen.
Çünkü parça etmez. Bak burada 19 tane kare var. Burada ise ama 20 tane var.
Aa, demek ki ne diyorlar bize? Daha fazla satın alın.
Evet. Bir de burada 5 tane gerekiyor.
Kuzey, biz onları satın almadan böyle yaratıcı bir şekilde.
Ama bizde ama bak ben şunu yapacağım.
Hangisine?
Şunu yapalım mı?
Ona yeter mi? 2, 14, 12'de şey lazım. Ayıralım bakalım 12 tane var mı?